Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sahurlar diyerek tarifimi başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, bugün sahurda ne yapalım diye düşündüm. Hemen gece gece iki tane yufkam vardı. Güzel bir patatesli börek yapmak istedim. Eğer sizlerin de evinde böyle azıcık bir yufkası varsa kendinize güzel bir patatesli börek yapabilirsiniz. Şimdi çok az bir malzeme ve mükemmel bir börekle karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bir bardak sütüm, bir tane yumurtam, bir çay bardağı sıvı yağım, tuz ve ayrıca haşladığım şu şekilde göstereyim. Patateslerim ve soğanım var. Hemen ocağımın altını yakıyorum şipşak. Yaktıktan sonra içerisine çok az bir sıvı yağ boca ediyorum. Şunu şöyle ayrı bir kaseye bırakalım yumurtamızı. Şu yumurtamızı da şuraya alalım. Şu şekilde rahat görmeniz için. Daha sonra soğanlarımızı kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi şu ışığımızı da yakalım. Daha aydınlık olsun. Bu arada çayımızı da ocağa bıraktık. Şimdi sahurun olmazsa olmazı çayı var. Bu şekilde kavrulurken ben şöyle yapayım. Hemencik çok çabucak malzememi hazırlayayım. Gördüğünüz gibi yarım çay bardağı sıvı yağımı boşalttım. Daha sonra bir yumurtamı da boşalttım. Şu şekilde sütümü göstereceğim. 2 yufka olduğu için. Tam ölçü olarak veriyorum. Bu şekilde de sütümü boşalttım. Bunları bu şekilde karıştırıyorum. Ben burada fırçamı alayım çırpıcımla. Evet, şu anda soğanlarımız kavruluyor. Üzerine ben yine olmazsa olmazım şu şekilde sadece pul biber atacağım. Daha sonra patateslerimi şöyle yapayım. Fazla gelecek. Burada 3 tane büyük patatesim vardı. Bu şekilde kavuruyorum. Kavurulan patateslerimizi bu şekilde şöyle biraz daha ezerek, ben çok fazla püre yapmadım. Soğanlarla birlikte soğutuyorum. Şimdi bunu soğuması için bir köşeye alıyorum. Daha sonra burada gördüğünüz gibi biraz önce hazırladığım malzemem var. Malzememi şöyle bir güzel çırpıyorum. Çırpıyorum. Güzelce karıştırıyorum, karıştırıyorum. Evet, bir güzel karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar diyeceksiniz gece gece bu enerjiyi nereden alıyorsun, ben de bilmiyorum inan ki. Allah'a şükürler olsun, <laughs> hamdolsun gerçekten. Benim için fark etmiyor. Cidden saat şu anda 2-2.30.
Benim bunu sahura hazırlamam lazım. Şu şekilde iki tane yufkam var. Ben iki tane yufkamı şu şekilde açıyorum. Ya genelde neşeli bir insanım gerçekten. Hani diyeceksiniz hep gülüyorsun. Ama yani hayat <laughs> gülmeden olmuyor. Ki Ramazan'ı çok seviyorum. Ramazan'da da genelde çok neşeliyim. Hamdolsun, Allah'a şükürler olsun. Yine bu sene de Ramazan hepimize nasip oldu, gördük. İki tane yufkamı bu şekilde açtım. Şöyle ortadan kesiyorum. Ben bunu gül böreği şeklinde yapacağım. Daha sonra şöyle yapalım. Şöyle hızlı hızlı. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sonra ön tarafa çektim. Bunu böyle aldım. Burada küçük bir tepsim var. Ona göre hazırlayacağım. Onu şöyle yağlıyorum. Çok az bir yağ. Normalde yağlı kağıt altına seriyorum ama şöyle bir fırça yardımıyla yağladıktan sonra hemencik şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi harcımı bir güzel böreklerime sürüyorum. Kapat. Daha sonra şu şekilde kapatıyorum. Şöyle hafiften. Ya zaten bu herkesin bildiği bir patatesli börek ama ben bugün sahura yaparken sizlere de videomu çekmek istedim. Yani siz de ne pişirsem sahurda diye düşünürseniz, diyeceksiniz şimdi gece gece kalkıp da biz börek mi yapacağız? Ama yapılıyor. Ben hiç uyumadım. Şöyle yapacağım. Şu şekilde şöyle tepsime bırakıyorum. Daha sonracığıma bu yufkaların biraz parça olmuş arkadaşlar. Olsun, önemli değil. Demokraside çare tükenmez, bir şekilde hallediyoruz. Daha sonra şu kenarlarını büktüm. Şöyle yapalım, fark etmez. Daha sonra bu şekilde ikinci böreğimi de sarıp şöyle kapatıyorum. Yufkalarımı bu şekilde devam ediyorum. Evet, şimdi bitirdik. Son yufkamızı da şöyle aldık, kapattık. Bu küçüktü biraz. Daha sonra, yani herkes biliyordur ama belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Daha sonra kalan harcımı şu şekilde üzerine gezdiriyorum. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Çok az bir malzemeyle bir yumurta, bir çay bardağı sütle, iki tane patates, hatta bir patates de yeterli. Bol koymak isterseniz iki tane. Bu şekilde yapıyoruz. Evet, sahur böreğimiz de hazır. Şimdi piştikten sonra da sizlere göstereceğim. Fırınımı ısıttım. 170-180 arası fırında pişiriyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir börek oldu. Yani yanına da peynirle, zeytinle Evet, böreğimiz hazır. Şu anda şu tahtamı şöyle alayım. Bunu da böyle iteyim. Şu anda fırına vermeye hazır. Evet, bu şekilde veriyoruz. Tamamdır. Piştikten sonra görüşelim. Böreğimiz pişti. Sahura bugün patatesli böreğimizi yaptık. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda fırından sıcacık çıkarıyorum. Tabağımı şöyle alıyorum. Şu şekilde böreğimi bırakıyorum. İki dilim böreğimi şöyle şu şekilde bırakıyorum. Tepsimi şöyle bırakayım. Şunu da böyle yapalım. Şu bezimizi de bırakalım. Evet, böreğimiz pişti. Sahura güzel bir börek oldu. Çabucak hazırlayabileceğiniz iki tane yufkadan 6-7 tane, 2, 4, 6 tane böreğim çıktı arkadaşlar. Sizler de aynı bu şekilde sahura ne yapsam diye düşünürseniz hemen bir patatesli börek iki yufkayla yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenilerinizi beklerim. Şimdiden çok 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 teşekkür eder. Sağlıklı günler sizlerin olsun diyerek hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.